Finale kadar iyi gittiler ama bu maçta olsun, nazarlık oldu.
19 takımı ile ilgili turnuvayı değerlendirecek olursanız söylemek istedikleriniz neler?
Valla maçlar burada oynandığı sürece güzeldi her şey. Yurt dışına çıkınca biraz hem bu akşam özellikle moraller bozuldu. Ama gene de gurur duyuyoruz tabii ki buraya kadar yükselmiş olmalarına.
İyi bir turnuvaydı, yani iyi geçti. Ellerinden geleni yaptılar. Sonuç şampiyonluk olmasa da ellerine sağlık. Başka bir şey demek istemiyorum.
Diğer maçlarda daha iyilerdi. Fakat bu maçta biraz performans düşüklüğü oldu. Ben heyecanlarına bağlıyorum. Sonuçta çok büyük bir şey başardılar. Heyecandan dolayı normalde yaptıklarını yapamadılar. Başka bir şey diyemeyeceğim yani. Gayet başarılıydılar. Sonuçta biz onları her zaman destekliyoruz. Kazanmaları gerek yok. Buraya kadar gelmeleri bile bizim için çok büyük bir şey.
Genel olarak finale kadar çok iyilerdi. Buradaki maçta da 41 bin, 43 bin taraftarın olduğu maça da gitmiştik. Çok güzeldi. Yani çok umutlandık dedik herhalde çeyreğe çıktık, yarıya çıktık. Kesin finalde alırız. Çünkü yani ben şey düşünüyordum. Finale çıkarsak kesin bizde. Yani yarıda elenirsek eleniriz. Onun dışında finale çıkarsak kesin bizde diyordum. Olmadı, nasip değilmiş. Olsun, ayaklarına sağlık.
Kesinlikle aynen öyle, katılıyorum. Nasip değilmiş.
Güzel ilerlediler. Bayağı bir güzel gittiler. Ondan sonra batırdılar işte, bu kadar. Bir şey diyemiyorum ya.
Bence şu ana kadar iyi geldiler. Ben öyle düşünüyorum. Ama sonra kötü bitti.